Herkese selam arkadaşlar. Ne haber? Ha? Arkadaşlar bugün sizin arkadaşlık isteklerinizi kabul edeceğim. Bana bir sürü istek gelmiş arkadaşlar. 100 tane arkadaşım olacak sanırım. Bakalım şimdi. Buraya giriyoruz. Arkadaşlar bakın. Herkes arkadaşlık isteği atmış bunlar. Aa, bunlar arkadaşlarımmış, tamam. 25 kişinin arkadaşlığını kabul etmişim. Kalmış geriye 75 kişi değil mi? 85 mi oluyor? Neyse işte o kadar kişi kalmış. Şimdi bakalım bakalım. Ay, bunların hepinizin arkadaşlık isteklerinizi kabul edeceğim. Kimlerinkini kabul etmişim, tamam mı? Yorumlara yazın, tamam mı? Hadi bakalım şimdi kabul ediyoruz. Duygu'nunkini kabul edelim. Nisa Durmaz'ı da kabul edelim. Arkadaşlar sizinkini kabul edemediysem üzülmeyin, tamam mı? Çünkü kreatör olacağım ya, o zaman otomatik kabul olacak. O zaman herkesle arkadaş olabileceğim. Ama bakalım. Aa, Anna çevrim içiymiş. Bakalım şimdi. Ay, kimler yanıma gelecek acaba? Ben de çevrim içiyim. Bakalım beni bulabilecek misiniz, değil mi? Şimdi ben kabul ediyorum arkadaşlar. Kimlerinkini kabul etmişim? Aa, biri ben olmuştu. Neyse tamam, geçti ya. Arkadaşlar ben kendime ev alırım. 130 elmasım var çünkü. 130 elmasla ev alabilirim. Hangi evler geliyor acaba? Ya ben dün kaçırmışım arkadaşlar. 680 elmasım vardı ya. Building yaptık ya, hani onlara altın aldık ya. Ben ona ev alabiliyormuşum ya. Yorumlarda gördüm. Siz söylemişsiniz. Ben onu fark edemedim. Of. Neyse, moda evini alabilirdim ya. Çok güzeldi o. Arkadaşlar beni ne zaman kreatör yapacaklarını bilmiyorum. Belki yapmazlar ama belki de yaparlar. Bilmiyorum ya. İnşallah yaparlar, değil mi? De arkadaşlar söyleyeyim, bu benim kanalım olsun, tamam mı? Özgü istemesin, tamam mı? İsteyip duruyor ya. Ben bu benim olsun istiyorum. Benim olsun bu. Ha, yazın siz de, Özgü'ye de yazın. Görsün oradan. Ha, kabul ediyorum. Kimlerinkini kabul, kimlerinkini. Aa, 70 kişi oldu. Bakalım şimdi son 30 kişi. 30 kişiyi de kabul ediyorum. Geri kalanını kabul edemeyeceğim. Tüh ya. Ama olsun, belki çoğaltırlar. Buradaki arkadaşlık yerimi çoğaltırlarsa kabul ederim. Eskiden 300'dü. Yok ya, o kreatörlerinki 300. İnşallah ben de olurum, benimki de 300 olur. 300 tane arkadaşım olur o zaman. Hepimiz arkadaş olabiliriz, değil mi? Ya ben çevrim içiyken bana ışınlanabilirsiniz. Kabul etme. Aa, Maya. Maya diye biri de arkadaş. Benim aynım. Kopyamı buldum ha. Neyse. Özgüş TV fanınkini de kabul ettim. Elif Beren. Beren'inkini de kabul ediyorum. Arkadaşlar üzülmeyin, tamam mı? Kabul edemediklerim. Son 8 kişi kaldı. Bakalım. Bakalım kimlerle arkadaş oldum. Ay, çok heyecanlı ya.
Sonra da ev alırız. Evim olur bir tane. Ya da ben zırh istiyorum ama elmasım yetmiyor herhalde. Tüh ya. Sırasıyla kabul ediyorum, haksızlık olmasın. Aa, arkadaşlık sınırına ulaşıldı diyor. Arkadaşlar artık 100 tane arkadaşım var bakın. Ay. Ama kimse çevrimiçi değil ya. Nasıl iş arkadaş anlamadım. Neyse. Arkadaşlar ay gelin yanıma ya. Kimse de gelmiyor. Tüh be. Özgü herkes gidiyordu ama bana kimse gelmiyor. Al işte Elif TV sınırına ulaşıldı diyor. O çevrim içiymiş ama gelebilirdi. Tüh. Neyse bana ışınlan Elif. Buradan duyuyorsan ışınlan bana, tamam mı? Şimdi benim 130 elmasım var. Ya bir tek fasulye ev geliyor. Ya. Kokulu ev 200. Ay zaten istemem onu. O ne ya? Ay. Neyse ya. Ben elmasımı biriktirip uzay gemisi evi mi alsam, roket evi acaba? Ama şimdi de ev istiyorum ben. Ben fasulye evi alayım. Güzel bir evim olsun ya. O börülce paketi diyor. Neyse o paralıdır ama. Kaç odası varmış? 4. 2 katlı, 4 odalı. Tamam ya. Bunu alacağım ben. Yeni evim. Ay inanamıyorum. Yeni evim de oldu. Ama 30 elmasım kaldı. Tüh be. Bak beni tebrik ediyor. Bravo diyor bana. 4 elmas da verdiler ha. Sırf ev aldım diye, görüyor musunuz? Ay hemen evime bakalım. Nasılmış acaba evim bakalım. Ay, ay çok güzelmiş, evime bak. Ay çok güzel arkadaşlar, ben beğendim ya. Çok güzel. Bu Rıfkı'nın eviydi aslında Özgü'de. Ama şimdi benim evim. Şimdi bakalım ben daha güzel yaparım ki. Ha, ben daha güzel yaparım. Ay bakalım bakalım ev nasılmış. Ay burada da odası varmış. Havuç evine de benziyor biraz değil mi? Ya benden evimi aldı ya. Havuç evini benden aldı ceza vermek için. Ya ben nasıl affettirebilirim acaba kendimi? Of ya. Özge, buradan sana sesleniyorum. Bana evimi geri verir misin ha? Ver bana be. Arkadaşlar da yorumlarda hep yazıyorlar. Arkadaşlar yorumlara yazın, tamam mı? Arkadaşlar da hep yazmış. Şey demişler. Maya'nın evini geri ver demişler. Havuç evini. Yazık demişler. O evi çok seviyor demişler. Burada alamıyor kendi hesabında demişler ya. Beni affet tamam mı? Canım benim. Seni çok seviyorum Özgü. Neyse tamam. İnşallah geri verir. İnşallah işe yarar arkadaşlar. Bu notumuzu da ilettiğimize göre.
Şimdi evimi boyayayım bari. Ama ben pet olarak hiçbir evim yok orada. Aslında var ama ben havuç evini daha çok seviyordum. Arkadaşlar tabii ki buna boyayacağız. Bakın. Buna boyadık. Tamam. Hep arkadaşlık isteği atıyorlar ama ben şey yapamadım. Kabul edemedim. Tüh. Aa, 1000 liram da yok. Tüh. Duvarları başka bir şey yapacağız. Duvarlar da bu olsun ha. Nasıl oldu? Ha? Nasıl oldu sizce ha? Bakın. Aa, üst kat kalmış. Dur ben üst katı da boyayayım. Üst katı boyamamışız. <laughs> Görüyor musun? Üst kat kaldı ya. Bakalım aynı renge boyayalım değil mi? Aynısı olsun ya. Uyumlu olsun. Sonra uyumsuz olur. Duvarlar da böyleydi. Şimdi bakalım nasıl. Ay çok güzel oldu. Ben dışını da boyayacağım. Dışını da boyamak istiyorum. Ay bakalım. Pembe olsun pembe. Ay çok güzel. Ya da şurası şöyle mi olsa? Aa daha güzel oldu. Evimizin önüne oyuncak da koyalım mı? Ha? Evimize unicornum var benim ha. Ay unicorn koyacağım. Ağacımızı da değiştirebiliyor muyuz? Ay değiştirebiliyormuşuz bakalım. <gasps> Ay bu ağacı mı alsam bu ağacı mı? Bu ağaç daha güzel. Bunu aldım. Posta kutusu da koyalım. Posta gelir belki bize ha. Bunu koyalım mı? Bu uyumlu oldu. Dur bakalım şimdi nasıl oldu. Bakalım evimizin dışı. Ay çok güzel, tam benim evim oldu. Sonra ben bunun evin içini düzenlerim, size göstereceğim, tamam mı? Ya arkadaşlar ya. Böyle kimse yok ki. Böyle yapayalnız kaldım ben. Ben birine ışınlanayım benim yakınlarımdaki ha. Dur yanlış yere girdim. Şuraya girmem gerekiyordu. Olmaz böyle. Aa arkadaşım varmış zaten. Bak ziyaret ettiğim Anna'yı. Ha, Anna'yı ziyaret ettim ben. Çevrimçiymiş o. Benim yanıma gelmeye çalışıyormuş. Aslında çalışmıyormuş ama ben onun yanına gitmeye çalışıyormuşum. <laughs> Ay neyse bakalım. Anna'yla bir gün geçiririm ben de. Ne yapayım? Kimse gelmiyor yanıma. Aa burada akşam. Elif TV de gelmiyor. Gelin şimdi Anna'yı bulalım. Aa, Anna'da da aynı ev var ha. Bakın.
Aa, yine Anna'nın evin içine girelim. Bakalım o nasıl yapmış. Vay, çok güzel olmuş. Ya bu ev benim olsun mu? Ha? Benim olsa acaba? Çok güzelmiş bu. Ya bakayım. Keşke ben... Aa, elektrik süpürgesi. Ay çok güzel. Kendi kendine gidiyor. Gel kızım. Gel bakalım hadi. Aa, gelmiyor. Orada dönüyor öyle. Neyse. Şu katına da bakalım. Ay çok güzel. Ben de istiyorum ya. Anna neredeymiş ki acaba? Anna. Neredesin? Oo, pet shop'a gitmiş. Pet shop'a. Gelin pet shop'a gidelim. Gelin pet shop'a koş. Koş pet shop'a gidelim Anna. Anna benimle arkadaş oldun ya kız. Niye gelmiyorsun yanıma? Ha? Niye gelmiyorsun? Gel kızalım ona. Gelin arkadaşlar. Kızalım, gelmiyor ya. Böyle bir şey görmedim. Nerede acaba bakalım şimdi. Kendine pet alıyor herhalde. Hani buradaydı? Dur, sürpriz yapacağız şimdi. Sürpriz diyeceğiz. Bakalım. Burada da yok. Aa! Sürpriz! Anna'yı bulamadık ama bu... Aa, bu arkadaşımızı bulduk. Merhaba. Merhaba. Bakın arkadaşlar, ilk arkadaşım. Bu hesaptaki ama. Aa, bakın merhaba. Hadi gel. Bir şeyler yapalım mı seninle ha? Evet, fotoğraf zamanı diyor. Ha, ben de çekeyim ben. Ben çekeyim ben. İlk ben çekeceğim. İlk ben çekeceğim. Ben çekeceğim ya. Dur. Bir dakika. Olmadı, yanlış. Aa, Anna! Sürpriz! Anna'yı bulduk. Merhaba Anna. Seni arıyorduk. Merhaba. Seni bulamayınca bu arkadaşımı buldum. Bak. Merhaba. Video oyun diyeyim. Video oyun diyeyim. Dur. Haber vereyim ona ha. <laughs> Haber vereyim değil mi? Video oyunu. Arkadaşlar. Ay dur, yanlış yere bastım. Video oyunu. Hadi gelin fotoğraf zamanı. Ben çekeceğim ben. Ben çekeyim ya. Ben çekeyim. Şşş. Anna gel yanıma. Gel. Ama sen de gel. Hah. Tamam, durun böyle. Böyle durun, kıpırdamayın. Kıpırdamayın. Anna çıkmıyor ama. Durun arkadaşlar. Bir dakika. Gel yanıma Anna. Anna çıkmıyor. Çektim. Aa, Anna'nın A'sı çıktı. Olmadı bu. Yok et diyelim. Durun. Hah. Anna. Anna gitti ya. Neyse ben böyle çekerim. Böyle de olmadı. Neyse bunu paylaşayım bari. Ne yapayım? Anı sonuçta değil mi? Anıları paylaşmak gerek. <gasps> Arkadaşlar 484 takipçim olmuş burada. Beni takip eden herkese teşekkür ederim. Bakayım kimler ediyormuş.
Bakayım Özgü beni takip ediyor mu? Vay arkadaşlar, herkese teşekkür ederim. Ay çok güzel. Çok sağ olun. Ay bakın arkadaşlar, kimler kimler takip ediyormuş. Çok sağ olun arkadaşlar, teşekkür ederim, tamam mı? Ama bakalım Özgü takip ediyor mu? Bakalım bakalım takip ediyordur ya. Niye etmesin, hem merak ediyordur benim hesabımı. Ha. Merak ediyordur. Çünkü ben onu takip ediyorum. Ben onu takip ediyorum çünkü onu da ben etmesi lazım. Ben onu boşuna mı takip ediyorum değil mi? Özgü yok. Aa, beni takip etmiyor mu yoksa? Ya. Etmiyor. Özgü beni takip etmiyor. Nerede? Özgü. Hah. Etmiyorum takip seni, tamam mı? Ama evimi geri istiyorduk değil mi? Ay. Şaka! 1 Nisan! Şaka yaptım. <laughs> Takip ediyorum ki. Şaka yaptım Özgü. Alınma. <laughs> Tamam mı? Sakın şey yapma. Şaka yaptım ya. Vallahi şaka. Neyse arkadaşlar. Daha fazla yanlış anlaşılmadan ben bitireyim. Görüşürüz, tamam mı? Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.